Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Serimize devam ediyoruz. Bugün FreeMCServer'da Multiverse Core plugin tanıtacağım. Yani dünya oluşturma. Üstüne üstelik FTP yükleyip dünyayı nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Bu siteyi seçmemin sebebi ise arkadaşlar script yükleyebilmemiz. Script yükleyebileceğimiz için birçok şey yapabileceğiz. Hani sunucuda herhangi bir sorunumuz kalmayacak. Bunu Aternos yapamıyorduk maalesef script olmadığı için. Bu yüzden bu siteyi seçtik. Eğer bu siteyi bilmiyorsanız aşağıda benim linkten videoyu izleyebilirsiniz. Ve vereceğim linkten kaydolursanız 15 kredi kazanabilirsiniz arkadaşlar. Videomuza geçelim. Size vereceğim linkten arkadaşlar bu sitedeki filezilla, bu map'imiz, bu da arkadaşlar pluginimiz. Bu da arkadaşlar dünya yükleyeceğimiz uygulama arkadaşlar. Yani FTP'ye bağlanıp dünyamızı bu uygulama üzerinden yükleyeceğiz sunucumuza. Filezilla ilk önce yükledikten sonra arkadaşlar şöyle basıp şurada FileZilla'yı indirip en soldakini sakla demeden ilk önce arkadaşlar güvenlik duvarını kapatmayı unutmayın. Güvenlik duvarını kapatmazsanız virüs olarak algılar. Şimdi her şeyimizi indirdikten sonra arkadaşlar FileZilla'mızı açıyoruz. Buradan masa üstüne gelmeyecek. Masa üstüne gelmezse ise arkadaşlar FileZilla olarak aratın. FileZilla'mız açıldı. Şimdi ise sitemize girip buradan FTP'ye bağlanıp buradan sunucu bilgilerimizi öğreniyoruz. Buradan sunucumuz kopyalayıp buradan sunucu yapıştırıyoruz. FTP sunucu server IP'miz bu arkadaşlar. Kullanıcı adımız burada gördüğünüz gibi kullanıcı adımız kopyalayıp yapıştırıyoruz. Buradan parolamız, buradan da kapı numaramız, yani bağlantı noktamız 21 ve hızlı şekilde bağlanıyoruz. Otomatik olarak bağlanır. Tamam diyoruz burada arkadaşlar. Bağlandık, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada sunucumuzun dosyaları burada. Artık sunucumuza bağlandık. Size bağlanmayı gösterdim. Şimdi ise pluginimizi yükleyelim. Plugins'e giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi yüklediğimiz pluginler burada. Kapatıyorum. Masaüstüne atmıştım pluginimi.
Do you think you could prove to me that you're real?
Buraya alayım şöyle ve sürüklüyorum.
What he felt for me?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar dosyamız aktarıldı. Pluginimiz geldi ve sunucumuzu başlatıyorum. Eğer sunucunuz açık ise durdurup yeniden açabilirsiniz. Sunucumuz başladı. Ben de Minecraft server'ıma, yani oyunuma girip videomu tekrardan başlatıyorum. Sizler kanala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle serinin devamları için 1.19 çıkarsa ise 1.19'dan devam edeceğiz arkadaşlar. Sunucumuza bağlandık. Şimdi ise arkadaşlar size nasıl Multiverse Core'dan dünya oluşturabileceğinizi göstereceğim. Şimdi yaratıcı moduna geçeyim. Sonra arkadaşlar şöyle MV komutumuz, MV yazdığımızda buradan tüm komutları görebilirsiniz. MV create yazdığımızda arkadaşlar oluşturabileceğiniz dünyalar burada arkadaşlar. Normal oluşabilirsiniz, nether oluşabilirsiniz, end oluşabilirsiniz. Ne bileyim düz dünya oluşabilirsiniz. Biz normal bir dünya oluşturacağız. Yani zaten o dünyayı zaten değiştireceğiz içeriden. O yüzden normal bir dünya oluşturacağım. MV create dünyamızın ismi.
Dünyamızın ismi ne olsun? Spawn olsun arkadaşlar. Ya da düzgün bir şekilde, büyük bir şekilde yazayım. Spawn olsun. Sonra da normal mi olsun? İşte nether mi olsun? End mi olsun? Ya da normal
If you had to.
eksi t flat yazarsanız arkadaşlar normal düz dünya oluşturur. Biz normal dünya oluşturacağız. Yaptık ve dünyamızın oluşturulmasını bekliyoruz.
The way you look at me.
Ve size nasıl o dünyaya gideceğinizi göstereceğim.
Don't
Dünyamız oluşturdu. Complete yazısını gördük.
I feel like that's what I have to do.
Komutumuz ise mv
So,
tp dünyamızın ismi spawn yazdığımız arkadaşlar oluşturduğumuz dünyaya geldik gördüğünüz gibi. Dünyamız oluşturuldu. Eğer içerideki canlıları silmek istiyorsanız ise arkadaşlar mv modify set animals false yaparsanız artık dünyanızda, yanlış yazdık. Animals false yazarsak arkadaşlar artık dünyamızda canlı oluşmayacak. Eğer yaratık istemiyorsanız monster, yanlış yaptık. Monster yazarsanız arkadaşlar artık dünyanızda yaratıklar oluşmayacak. Yani düşman varlıklar. Bunu da ayarladık. Başka önemli bir şey yok. İsterseniz /mv yazarak da diğer komutları öğrenebilirsiniz. Başka önemli bir şey yok arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar nasıl dünya yükleyeceksiniz? Yani bu dünyayı nasıl değiştireceksiniz? Kendi dünyanızı nasıl oluşturacaksınız? Ona geçelim. Şimdi sunucumuzdan çıkıyoruz. Disconnect. Sunucumuzu kapatıyoruz. Sunucumuzun kapanmasını bekliyoruz. Ve indirdiğimiz dünyayı veya sizin dünyanız olabilir. Dünyamız burada. Bu dünyayı içini açıyoruz. İçerideki dosyalarımız burada. Ya da şöyle ismini spawn olarak değiştirebilirsiniz. Şöyle spawn yaptık. Sunucumuz closing dediğin anda sunucumuzu artık atabiliriz. FileZilla'yı kapattık, tekrar açıyoruz arkadaşlar. Buradan gene sunucu bilgilerimizi giriyoruz. Herhangi bir şekilde sorun çıkmaması için buradan FTP'ye girdik. Yine bilgilerimizi kopyalıyoruz. Buradan arkadaşlar şifrenizi yenileyebilirsiniz. Bağlantı adınızı kopyalıyorsunuz ve bağlanıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Buradan arkadaşlar spawn gelmesi gerekiyor. Gelmezse arkadaşlar bug olmuştur. Tekrardan atarsınız. Buradan dünyamızı alıp dünyamızın içindeki her şeyi alıp şöyle içine ya da içindeki ilk önce içindeki her şeyi silip delete'ye tıkladım. Her şeyi sildim. Spawn içindeki her şeyi sildikten sonra kendi dosyalarımı içine atıyorum.
Teker teker dosyalarım yükleniyor arkadaşlar. Dosyalarımın yüklenmesini bekliyorum. Bildirim geldikten sonra arkadaşlar kapatıyorum. Artık burada işimiz kalmıyor. İkonu da silebiliriz. Önemli değil. Silebilirsiniz. Kapatıyorum. Sunucumu tekrardan açıyorum arkadaşlar. Sunucumun açılmasını bekliyorum. Sunucumuz açıldı. Sunucumuza giriyoruz arkadaşlar. Dünyadan aşağı düşüyoruz. Böyle gördüğünüz gibi geldik arkadaşlar. Sunucu başta düştüm. Sebebi ise komutların koordinatını bilmemem arkadaşlar. Buradan slash böyle bir spam plugini. O kadar da büyük değil. İdeal bizim için. Siz isteseniz ise başka dünya kullanabilirsiniz. Bu kadardı arkadaşlar. Multiverse Core plugin ve dünya eklemek FreeMCServer için. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ve video like atmayı ve abone olmayı unutmayın.